Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz LS Elektrik H100 serisinin Master Follower uygulamasını göreceğiz. Bu uygulamada birden fazla motor, her motorda sürücü, sürücüler kendi aralarında haberleşerek herhangi bir kontrolör kullanmadan PID yapıp eş yaşlandırma yapıyor. Master cihazımızın start input'unu buradan veriyoruz. Master çalışmaya başlıyor. Set değerimiz 5 bar. 5 bar set değerinin üzerine çıkar mısınız? Şu an PID yaptığını görüyoruz Master'ın. 25 minimum hertz. Biraz düşürelim basıncı. Sleep'e geçti. Tekrar basıncı düşürelim. Uyandı. Tekrar hızlanıyor. Basınç 0. Slave cihazlarımızdan birincisi, bu da ikincisi. Şu anda 2'den başladı. Biraz önce 1'den başlamıştı. Master yetiştiremedi. Slave 2'yi devreye aldı. 50'ye çıkardı. Şu an Slave 3, daha doğrusu Slave 1 diyelim pardon. Slave 1 de çıktı. Basıncı düşürelim. Yükseltelim basıncı. Ekrandan görüyoruz. 5 barın üzerine çıkmaya başladı. Master'ın ve slave'lerin frekansları düşmeye başladı. Hatta şu anda basınç yüksek kalsın. Çok yüksek değil tabi. Minimum frekansta master, diğerleri uykuya geçti. Belli bir süre böyle kaldığında master da uykuya geçiyor. Arada bir kontrolör yok. Cihazlarımız bu şekilde. Teşekkür ederiz.